Herkese selamlar beyler bayanlar. Bugün sizlerle nerelerdeyiz abi? Nerelerdeyiz? Sweet Bonanza 1000 dedik. Abi biliyorsunuz bu oyunun ara ödemesini biz severiz. Güvenirim de. O yüzden şöyle bir tık yukarılardan başladık. Bakalım bize nasıl tepki verecek? Önemli olan soru budur. Güzel bir 300 liralık ara ödeme. Yani 10x gayet tatlı. Biz bu patlamaları bir de bak böyle patlayacak patlayacak. Bir de üstüne 1000x'i bir çakacağız abi. Bugünkü olayımız odur ya. Vallahi de odur, billahi de odur. Ya bugün farmdan oynamak istiyorum. Biliyorsunuz o 1000'lik bonus antta zaten bol bol satın alımlar yapmıştık da. Bir tık içimde o kayıp ukde kaldı biliyor musunuz? Yani bundan bir intikam almamız lazım. O yüzden de bir kez daha geldik bu güzelim oyuna. Bakalım neler gösterecek bize. Bayağı risk alıyoruz. Yani öyle böyle değil. 2500 TL'lik kasa 50 liradan çeviriyorum abi. Her zaman diyorum bu oyunun ara ödemesine güvenirim. Ama tabii ki ara ödemesinde vurgunlar yaptırmıyor. Yine de böyle bol bol küçük ödemeler at lan bir tane daha. At oğlum bir tane daha işte ya. Ne istiyorsun ya? Ne olsun yani sana? Ya 3 scatter, 3 scatter. Bütün akşam bunları izlemeyelim diyecektim ki bir tane daha 3 scatter. Abi millette bu şans nereden var ya? Şaks diye oynuyorlar, giriyorlar. Sweet Bonanza hadi. Oğlum 1000 defa şu kalplerin üstünden bak, şu kalplerin üstünden 1000 defa böyle scatter gelir. Orada dördüncü gelecek diye gelmeyeceği tuttu değil mi? Helal lan sana. Bakın iyi takip edin abi şu dakikadan sonra. Bak scatter nereden gelecek? Yani böyle hiç gelmiyor. <laughs> Böyle hiç gelmiyor. Alo. Ben dedim paramı görmedi, ne yaptı anasını satayım. Bak kalbin üstünde. Na 50 liradan girdik oğlum. 50 liradan. Hadi koçum. Hadi bak şurada göster hünerlerini. Bastır bini. Bastır bini şuraya. Bastır bini be. Neyse uzatma aldık. Tamam tekrardan başladık. Sıfırdan başladık abi. Kafayı da topladık. Hadi oğlum.
Abi 10 spin boş mu geçiyor ya? 17x'imiz var, patlayacak bir şey yok. Bari şeyler gitseydi. Çarpan. Bu çarpan azlığı ne? At şuralara bir şey artık. At oğlum şuralara bir şey artık. 3x'ten daha yüksek bir şey. Lütfen güzel bir şey at. Lütfen bir tane insan gibi. Of! Hadi at indir gelsin. Lan top sembolleri kadar topladım. Top sembolleri kadar topladım. Anasını satayım. Daha da büyük vurgunu çekerdim. Bir 20-25x gelsin be. Oh tamam neyse. Saydık sövdük. Yine de güzel kazandırdı. Yalan yok. Muz. Erik de gider. Çok güzel. İndir oğlum bir tane daha şu morlardan. Güzel. Mor oğlum. Mor oğlum. Ah ulan. Ah ulan. Ah ulan. Ah senin canını yerim lan ben. Senin canını yerim lan ben. İntikam dedik. Bu akşam dedik. Alınacak dedik. Bakın. Laga luga. Lamicimi yok. Bugün, bu akşam burada intikam alındı. Bazı bedeller ödendi. Bu kadar be. Abi diyorum bak, bu oyunun olayı yüksekten farm ya. Zamanında da dedik, Deli Çoban taktiği ismi verdik. Tabii ki 2500 TL'lik de güzel bir kasamız vardı. Şimdi yalan yok. Ama abi olay bu. Yani olay bu kadar. Bak 20.000. Şu ya şu. Ver bir tane daha dörtlü şimdi. Bir de bu kasayı 50.000 yapalım lan bu akşam. Bu kasayı vura vura 50.000'e çıkartalım ya. Orada şey olsaydı 50.000 oluyordu bu arada. O bir tane top sembollerin bile patladığı o yerde şöyle bir 25x, 50x, 100x zaten çok büyük kazandırdı da. Bence 50 olurdu. Yani toplamı yine direkt orası tekte 50 kazandırmaz da. Oh be. Abi şu güzelim kazancın hatrına. Bakın ne diyorum size. Bir kanala abonelik. Bir de like be abi. Bir şey değil. Yani parayla abone olmuyorsun kardeşim. Normal bedava. Bizim videolarımız her gün gelecek. Keşke bir tane de 60'tan girsek de buralar şenlik olsa şenlik. Ama gireceğiz gireceğiz. Bir tane daha gireceğiz. Siz sadece bekleyin. Ay üçlü. Üçlü güçlü. Bak nasıl bak. Ses tonum bile değişti ya. İnsan şu parayı kazanınca vallahi gözü açılıyor. Gözü. Ah be oğlum, o karpuzlar gitse belki bir şans da.
Abi çılgınlık yapıp bakın yani bu üçlü olmadı. Şöyle ne olur birazcık ödeme at ama. Orada kalpler vardı, görmedim sanma. Nasıl gitmedi oğlum? 120 liraya çektik, bir tane ara ödeme atmadın lan. Kötü. Abi 50'den girdik, 100'den de gireriz dedik de biraz fazla dedik sanırım. Hadi. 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 Ah ulan. Abi neden? Neden yani? Neden gelmiyorsun? Neden? Oğlum biraz önce ne güzel ara ödemeler atıyordun. Niye durdun? Dana. Durmaya patlat birazcık. Bir şeylere benzesin yani. Hadi oğlum bir tane daha spin ya. Bak şu tarihimizdeki en yüksek. Vallahi hiç bu paradan çevirmemişimdir bu arada. Abarttık. Geri dönelim birazcık. Şöyle bir geri dönüş ama. Abi bu arada yani 10K yemek istemem. Bir tane at. Bir tanecik at. Neden yukarıdan bize bir tane scatter düşmüyor be abi? Yani aç gözlülüğümüze 5K bitirdik bile aç gözlülüğümüze. Abi satın alım yapsak. O nasıl fikir? Ananın gelişe bak, gelişe bak. Puh ananı. <laughs> Neyse şimdi abi onun ne diyeceğim? 3 tane lak diye düşüyor. Bir tane yalvarıyoruz gelmiyor anasını satayım. Hadi. Hadi oğlum. Hadi be. Of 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 of. Yani harbiden of puf. Pöf. Of pof pöf. Bir şey bir şeyler yani. Bir şeyler bir şeyler. Uf.
Kasa, bir gözüm sürekli kasada abi. Ama şu bonusa girersek o zaman üst sınır yok. Şu an bir alt sınırım da yok da bütün kasayı yemeyeceğim yani. Orası belli. Orası belli baba. Aynı yerler patladı ki. Ananın canı. Hı. Kanka niye gelmiyorsun ya? Neden gelmiyorsun yani? Bu kadar zor olmamalıydı be. Çok fazla 3 kaçırdık. Bu anlaşılamaz yani abi. 4! Son spinde ha. Son spinde. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Biraz önceki gibi 300-400x'i vuruyoruz, çıkıyoruz. Hadi. 15x'i yeme. Lütfen. Kanka bir tane bile patlatamayacağız mı? Ya muzlar bari gitsin ya. Ya muzlar bari gitsin ya. Uzatma ver. Abi şaka mıydı bu? Bu şaka falan herhalde ya. Yani artık git demek istiyor bence oyun bana. Nasıl? Nasıl gideyim ki? Harbiden çok büyük hedeflerim vardı abi ya. Ama aması 5000 liralık büyük risk aldım. Bir kez daha girdim. Bu oyun nasıl oynanır? Gösterdik. Bu kadar. Böyle bir şey yapalım. 15.000 mis gibi çekmeye hazır. Siz siz olun. 5000 deneyin denemeyin. Bunu ben karışamam. Ama abi yani gördünüz. Söze gerek yok. Yine vurduk. Yine yaptık. Daha da yapacağız. Bunlar için kanala bir abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.